Vallahi oğlum çok komikti o video ya. Vallahi çok komik videoydu hakikaten. Yani güle güle öldüm yani.
Kanka baksana bir. Ya şu şey var ya bizim Duygu. Seni çağırıyor.
Duygu mu? Niye, ne oldu?
Oğlum bir git bak lan. Hadi oğlum hadi.
Tamam, hadi görüşürüz.
Duygu? Efendim?
Ne oldu kız?
Şey ya. Şey diyecektim ya bizimkiler evde yok da yani bugün ev boş.
Ev mi boş?
Dur sakin ol ya dur.
<clears throat> Nasıl ya evim? Hakikaten boş mu ya hakikaten? Allah Allah.
Allah Allah hemen bir şey oluyor. Sen yani bugün bize gelirsen güzel olur diyecektim de.
Tamam ya geliriz ya, sıkıntı yok. Gelirim gelirim.
Tamam bekliyorum.
Tamam hadi. Bak şey yani görüşürüz.
Ay salak ya.